2020 yılında gösterime giren, izleyicilerden olumlu eleştiriler alan bir satranç dizisi. The Queen's Gambit. Dizideki satranç dehası Elizabeth Harmon, Kentucky şampiyonluğu finaline çıkar ve kazanır. Gerçekte böyle bir oyun vardır. 1954 Nezhmetdinov Kasparian. E4 C6. En fazla verilen karar D4 ideal yapıdır. Elbette ilerleyen piyonların sorumluluğu büyüktür. Onları korumak gerekir. Hedef olabilirler. Karokan savunması merkeze sürekli baskı yapar, rahat bırakmaz. Nezhmetdinov at F3 tercih ediyor. Gelişim ve ileride belki yine D4 olabilir veya daha sakin D3. Seçeneklerini elinde tutuyor. D5. C6'nın tutarlı sürdürümü. Merkezde ben de varım ve E piyonuyla ilgili düşüncen nedir? Tabii ki E alır D5, vezirle alarak tempo kaybetmek zorunda değil artık. Piyonla alabilir. At C3. Henüz gelişim yok. Piyonla çok fazla ilerlemek baskı altında kalmasına yol açardı. At C3, fil G4. Merkezdeki gerilimi tutuyor. İleride stratejik olarak problem olabilecek filiyle ilgilenir. H3. Bir karar ver. Fili tahtada tutmak istiyor musun? Yoksa fil alır F3, vezir alır F3, E6. Artık içeride bir fil yok. Güçlü yapıyı rahatlıkla oluşturdu. Bu stratejinin bazı sorunları var elbette. Fil çiftini verdi ve bir de rakip vezir oyuna girdi. Gelişim üstünlüğü. Konum henüz kapalı ve bu piyonlar rakipsiz fili kısıtlar. Argümanı gelişim geçici bir üstünlüktür. Merkezdeki güçlü yapı sayesinde aradaki mesafeyi kapatırım. Peki.
En son E6, G3, G6. İki usta fillerini uzun çaprazdan gelmek istiyor. Merkez ve rakip vezir kanadı üzerinde baskı kurabilir. Ayrıca şahın savunmasına etkili bir şekilde yardımcı olurlar. Fil G2, fil G7, kısa rok, at D7. At E5 güzel bir tempo alır. Bu nedenle vezir E2. Dikkat! Bir açmaz söz konusu. E alır D5, piyon kazanmak ister. D4. At E2 karesine gelmek isterdi, bu mümkün değil. Rakip bunu fırsat bilerek hemen D4 seçeneğini kullanır. At B1. Atı yerine gelmiş olabilirim ancak merkezde baskı kalmadı. Ve piyon verdiği alan üstünlüğü güzel atak fırsatları sağlar. Ve fil bu durumdan etkilenebilir. En son at B1 ile birlikte E5. Daha fazla ilerlemesini durdurur. D3, at E7. Tabii ki F6 en doğal kare olurdu. Temel fikir F piyonunu ileride atak veya savunma fikirleriyle hareketli bırakmaktır. F4. Artık merkez kapalı ve mat atağına uygun bir durum. Şahın önündeki piyonu sürse bile. Vezir C7, A4. Tahtanın her yerinden geliyorum. Kısa rok. Şahın yeri belli oldu. Ve F5. Necmettin Usta piyonlarla paldır küldür geliyor. Henüz F6 materyal kazandırmasa bile cevap vermediği takdirde bu tehlikeli olabilirdi. Bu nedenle F6. At D2, fil H6. Piyonlar sebebiyle problemli filden kurtulmak istiyor. Şah H2. İleride buraları açılırsa problem kalmadı. Şah şimdilik güvende. Şah H8. Benzer bir düşünce var.
F alır G6, H alır G6. Artık F hattı açıldı. Kale oyuna girdi ve piyonlar zayıf hedef haline geldi. At F3. At rakip şaha doğru geliyor. Ve Kasparyan bu fırsatı kaçırmıyor. Fil alır C1, kale alır C1. At C5. D piyonu vezir kanadına doğru bir alan üstünlüğü sağlar ve kuvvetlerini bu tarafta topluyor. Tabii ki A piyonu hedefte. C3. Harika. Fikir ne olabilir? Elbette ilk olarak değerli merkez piyonu almak ister. Eğer rakibi alırsa D alır C3, artık vezir E3 karesinde güzel bir tempo alır, rakip şaha doğru topraklara giriş yapabilir. C3 dokunmuyor ve at B3. Ver kaleyi, kale D1 ve kale A D8. Zekice. Atı B3'e getirdi, A piyonu güvende. Peki rakip neden bunu kabul etti? Muhtemel C alır D4'ü at ile alma fikriyle. Bunun sebebi D hattı açık kalsın ve piyona baskı yapabilir. Karşı atak fikirleri. At H4. Güzel. At piyona baskı yapmaktadır ve vezirin yolu açıldı. Vezir C8. Necmettin Usta tabii ki vezirleri değişmiyor. Fil F3, vezir E6, fil G4, vezir F7. Güzel bir yolculuk. Ve G4 karesinde fil var ve bu manevrayla rakip vezirin buraya gelmesini savuşturdu. Ve şahın savunmasına yardımcı olabilir. Vezir F7 ile birlikte at görevini yaptı ve F3 karesine geri geldi. Ve dikkat! F6 piyonu açmazda at alır E5, vezir G8. Atın benim şahımdan biraz daha uzaklara geldi. Ben de vezirle bir kere daha oynarım. Sorun yok. H4. Nezhmetdinov geliyor. Hem de piyonlarla. Şah G7. Savunma fikri var. Piyonla ilerlersen senin şahın da burada. Vezir H8 açmaz.
Kale F2. Peki. Kale D6. Bir destek. Kale D F1. F hattında baskı arttı. Ve kale D D8. Kale D6, sonra tekrar D8, tempo kaybı. Neden? İlk olarak at alır E5 ve sonra kaleyi almak istiyordu. Kaleyi korudu. Ve F8'deki kale F hattını savunuyor. Güzel. Nezhmetdinov kale F1 ile birlikte potansiyel zayıflık D3 piyonunu yalnız bıraktı. Ve biraz sonra D alır C3, at C5 ve bu piyona yüklenebilir. Rakip tempolar vererek derin bir savunma yapıyor. Vezir C2. Az önce söz ettik. Hemen H5, vezir H8 açmaz cevabı vardı. Vezir C2 ile birlikte rakip veziri atın savunmasına bağlar ve artık piyonla gelebilir. Ne kadar güzel ince taktikler. B6. Muhtemel C4'e karşı at manevrası hazırlıyor. Nezhmetdinov C4 yerine H5 tercih etmiş. Elbette aklında rakip şah var. C5, Kasparian vezir kanadında piyon kütlesiyle geliyor. Rakibi rahat bırakmak istemez tabii ki. H alır G6, D alır C3, B alır C3 ve C4. Doğru bir karar. Kasparian mat atağına merkezden tepki verdi. Konumu açabilirse rakip şaha kontra ataklar gündeme gelebilir. Sizce Necmettin Usta ne yapmıştır? Piyonu almak. D4. İleriye doğru ve bir piyon fedası. E alır D4, C alır D4, at alır D4, at alır D4, kale alır D4. Eğer bu ataktan bir sonuç çıkmazsa bu stratejik olarak kayıp olacaktır. Vezir kanadında iki piyon üstünlüğü var ve hali hazırda geçer piyon. En son kale alır D4 ve E5. Elbette usta buraları güzel bir şekilde görmüştü.
Ver piyonu, ver şahı, ver atı ve elbette bu piyon açmazda. Alırsa kale boşta. Bu sebeple F5 zorunlu. Fil alır F5, vezir D5. Artık merkez açıldı. Vezir buraya doğru geldi. Ve biraz sonra kale H8 mat bile olabilir. Ve burada inanılmaz bir taktik geliyor. Fil E6 tek kelimeyle mükemmel. Fil boşta olabilir. Tabii ki kaleyi almak istedi. Peki şunu diyebilirsiniz. Önce kale alır F2 yapsın. Vezir alır F2, fili alsın. Hem kale boşta ve bir de vezir F8 oldukça tehlikeli. Bu nedenle fil E6'ya tempolu bir şeyler yapması gerekiyor ve kale H8. Ve tabii ki fil H3 zorunlu. Şimdi kale F7 taktiği var. Piyon bunu destekler ve atla piyonu alıyor. Her şey çok güzel. Yine kale F7 var. Şahın zayıflığı ve taktikler sebebiyle iki kaleye veziri vermek çözüm olmazdı. Şah H6. Şah atı korumak zorunda. Evet, güzel. Atağı savuşturdu ve şimdi kale D2 vezir kazanmak istiyor. Bir de E piyonu boşta. Hazır mısınız? Necmettin Usta 7 hamlede matı hesaplıyor. Veziri feda ediyor. Vezir alır G6. İnanılmaz. Tek kelimeyle. Şah alır G6, kale 1 F6, şah G5, kale F5, şah G6, kale 7 F6, şah H7, kale H5, şah G7, kale G5, şah H7 ve fil F5 mat. İki kale fil inanılmaz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.